Herkese selam arkadaşlar. Böyle bir şey nasıl anlatılır? Bu konuda nasıl davranılır? Veya ne yapmam gerekir? Çok kararsızım. Bu yüzden sizlere yazmak istedim. Ben yirmi sekiz yaşında bir kadınım. üç yıl önce çok güzel bir evlilik yaptım. Eşime ilk görüşte aşık olmuştum. Bir ay öncesine kadar her şey yolunda gidiyordu. üç yıllık evli olmamıza rağmen eşim çocuk için erken diye düşündüğü için çocuk yapmamıştık. O kadar uyumlu bir çiftiz ki bizi gören herkes imrenerek bakıyor. Eşim de benim gibi maceracı ruhlu bir adam. Çok yüksek gelir seviyesinde değiliz. Ancak ikimiz de çalıştığımız için rahatlıkla istediğimiz tatillere gidebiliyoruz. Benim eşim inşaat mühendisi. Çalıştığı firma Rusya'da. dört yıllık bir iş aldı. Bu sebeple şu anda Rusya'da yaşıyoruz. Ben de bir firmada çalışıyorum. Burada kimsemiz olmadığı için sürekli Türk gecelerine ve sosyal aktivitelere ağırlık veriyoruz. Aslında Rusya'ya giderken biraz korkmuştum. Eşim uzun boylu, esmer ve yakışıklı bir adamdır. Hani hep Rus kızları çok güzeldir. Özellikle esmer erkeklerden hoşlanırlar diye bir muhabbet vardır ya. İşte bu beni ilk başta korkutmuştu. Gerçi eşime güveniyordum ama kadınlık içgüdüsü işte. Ben tekstil firmasında çalışıyorum. Çalıştığım firma Türkiye'den tekstil ürünleri getirerek Rusya bölgesinde satış yapıyor. Bir hafta sonu çalıştığım firma çalışanların ve ailelerin kaynaşması için bir mangal partisi düzenlediler. Parti çok eğlenceli geçti. Firmanın tasarım bölümünde çalışan iki tane erkek arkadaşımız var. Bu arkadaşlar beraber aynı evde yaşıyorlar ve eşcinseller. Bütün firma bunu biliyor ancak kimse umursamıyor. Bir ara partide arkadaşlarla muhabbete daldığım sırada gözüm eşimi aradı. Bir de ne göreyim, eşim onlarla bir köşede bayağı kahkaha atarak muhabbet ediyor. Yanlarına gittim. Hayatım burada mıydın? Tanıştırayım sizi dememle aşkım biz arkadaşlarla tanıştık demez mi? Şaşırmıştım ama belli etmedim. Eşimin yanındaki arkadaşlarım oradan hemen kız kocan ne yakışıklı ne esprili adammış bayıldık vallahi deyince bir garip oldum. Kendimi bir farklı hissettim. Eve dönerken yolda eşime hayatım o konuştuğun iki adam var ya onlar biraz farklı dedim. Eşim suratını astı, birden kaşlarını çattı. Bana soğuk bir ses tonuyla yüzüme dönerek nasıl farklı diye sordu. Ben de yani nasıl anlatayım anlamadım mı hallerinden ve hareketlerinden dedim. Yo ben bir şey anlamadım diye cevap verdi. Hayatım onlar gay diye birden söyledim. Eşim de ne var canım bunda onların kendi tercihleri dedi. Öyle söyleyince ben de çok üzerine gitmedim açıkçası. Fakat ilerleyen zamanlarda eşim fırsat buldukça bizim şirkete geliyor ve sürekli bu adamlarla çok samimi muhabbetler yapıyordu. Ben de konuşmalarına çok takılmadım. Sonuçta gurbetteyiz. Burada çok fazla arkadaşımız yok. Tamam bu adamlar gay ama bu onların kendi tercihi. Bizi ilgilendirmez diye düşündüm. Çünkü gerçekten çok iyi insanlardı ve ayrıca çok eğlenceliydiler.
Bir hafta sonu işten erken çıkmıştım. Eve geldiğimde eşim çoktan eve gelmişti. Çünkü bazen hafta sonları çalışmıyordu. Yani ne zaman gelip gideceği tam belli değildi. Kapıyı açıp içeri girdiğimde hayatım ben geldim diye seslendim. Fakat beni duymadı. İçeriye ilerlerken sonra banyodan sesler geldiğini fark ettim. Yavaşça banyo kapısının önüne geldiğimde kocamın birisiyle konuştuğunu fark ettim. Biraz daha kapıya yaklaşıp dinlemeye başladığımda birisiyle telefonda ahlaksızca konuşmalar yaptığını anladım. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Sinirlendim, kapıyı vurdum sertçe. Sen orada ne yapıyorsun diye bağırdım. Sesler bir anda kesildi. Eşim kapıyı açarak hayatım sen mi geldin diye tedirgin bir şekilde sorunca, sen kiminle konuşuyorsun, kime aşkım dedin diye sorunca hayatım banyo yapıyorum, kiminle konuşacağım dedi. Ben de yalan söyleme, birisine aşkım dedin, telefonda konuşurken duydum dedim. O da karıcığım YouTube'dan müzik dinliyordum, araya reklam girdi, belki reklamı duymuşsundur dedi. Ver bakayım telefonunu, inanmıyorum bakacağım dedim. O da önce tereddüt etti, vermek istemedi. Ben hayır ver bakacağım diye diretince gönülsüz de olsa telefonunu verdi. Telefona baktığımda herhangi bir mesaj yoktu. Ancak birisiyle görüntülü görüşmüş. Kalıpçı Muzafer Usta yazıyordu. Önce şüphelendim ve direkt hiç düşünmeden numarayı aradım. Telefonu bir adam karıcığım diye açtı. Sen kimsin deyince o da bana sen kimsin diye cevap verdi. Sonra eşim aldı telefonu elimden. Ya usta kusura bakma, hanım benim telefondan seni aradı yanlışlıkla dedi. Sonra bana sertçe dönerek yaptığını beğendin mi? İnşaat ustalarına beni rezil ediyorsun diye bağırdı. İyi de o adam da senin numaran kayıtlı değil mi? Aradığımda neden telefonunu karıcığım diye açıyor dedim. Ne bileyim ben, herhalde arayana bakmamıştır ya da eşiyle konuşuyordur. Üstüne biz aramışızdır. Bunu bana niye soruyorsun? İnşaat amelesi adam bana neden karıcığım desin? Sen kafayı mı yedin dedi. Bunu duyduktan sonra daha fazla üzerine gidemedim. Ama içim içimi kemiriyor. Kötü düşünmek istemiyorum. Kocamın gay olduğunu düşünmek beni çok kötü yapıyor. Uzun zamandır eşimi çaktırmadan uzaktan fırsat buldukça takip ediyorum. Gece uyuduğunda telefonlarını karıştırıyorum. Ancak sanırım durumu fark etmiş ki herhangi bir açık vermiyor. Ya da ben şüpheleniyorum, bilmiyorum. Ama duyduklarıma çok eminim ona aşkım, hayatım gibi tatlı sözler söylüyordu. Ayrıca o adamı aradığımda neden adam telefonu karıcığım diye açsın ki? Bir erkek bir erkeğe karıcığım demez. Ayrıca eşimin o partideki gay olan çiftlerle şakalaşmasını ve sohbetlerini gördüğümde kendimden iyice şüphelenmeye başladım. Acaba deliriyor muyum? Yoksa gerçekten eşim gay mi? Bu konuda ne yapacağımı bilemiyorum. Aklımı yitirmek üzereyim. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim. İkinci itiraf.
Arkadaşlar herkese selamlar. Sorunum kocamın ailesiyle ilgili. Hangi çağda yaşıyoruz ancak hala biz bu sorunları aşamadık. Bir buçuk yıllık evliyiz. Ben otuz, eşim ise otuz bir yaşında. İyi bir mesleğim var ve çalışıyorum. Eşim de çalışıyor. Onunla severek evlendik. Çok şükür büyük sıkıntılarımız da yok. Ancak sorunumuz var. Bu sorun kayınvalidem. Dört aylık evliyken kaynanam ameliyat olma bahanesiyle bizde iki ay kaldı. Hem de görümcemle birlikte. Bu süreçte çok sıkıntı çektim. Çünkü o dönem işsizdim. Kaynanam görünüşte sessiz ancak aslında çok fena birisi. Oğluna benimle ilgili yalan yanlış konuşuyor. Belki eşin kaç yaşında kızım, hiç aklı yok mu bu adamın diye düşünebilirsiniz. Çok haklısınız. Zaten ben de böyle diyorum ama olmuyor. İnsanın ailesi söz konusu olunca eşimi tanıyamıyorum. Hatanın çoğu eşimi bana karşı dolduran kaynanam. Geçen Aralık ayında yine geldiler. Bu sefer diğer dizinden ameliyat olmak için bize yerleşti. Ameliyat da oldu. Haftaya dikişleri alınacak ve gidecekler. Ama bu hep böyle mi olacak? Her fırsatta bize gelip iki üç ay süreyle kalmalarını istemiyorum. Eşime de bir şey denmiyor. Hemen annesini savunmaya, bana da bağırmaya başlıyor. Sen ailemi istemiyorsun. Bundan sonra ben de senin ailene böyle davranacağım tarzı konuşmalar yapıyor. Halbuki kendi annesinden çok benim annem ona annelik yapmıştır. Eşim çocukken hep yurtlarda kalmış, aile ortamında pek fazla yaşamamış. Annem ona gerçek bir aile sıcaklığı sundu. Ayrıca görümcem de çok fena ve fesat bir kadın. Evlenmedi, çok mutsuz. Bu insanlar yüzünden hasta oldum. Bu arada annem eviniz zaten kalabalık, ben gelmeyeyim diyor. O kadar özlediğim halde gelemiyor. Hasta bile olsam bana bakmaya gelmekten çekiniyor. Bu durum beni çok üzüyor. Lütfen bana bir şeyler söyleyin. Bu durumdan nasıl kurtulacağım? Bu kaynanam sorununu nasıl çözebilirim? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.